Zaman su fakiri mi yoksa zengini mi?
Türkiye coğrafyasına baktığımızda kuzeyi su zengini ülkeler var. Güneyinde de su fakiri ülkeler var. Türkiye tam ortada kalmış ve bunu Türkiye'nin de kuzeyinde su zengini şehirlerimiz var. Karadeniz bölgesi bilhassa. Tabii bu da ne yapıyor? Bize tam bunu su fakiri diyemeyiz. Önlemler almakla kurtarabiliriz. Tam orta yerde kaldık.
Bu arada 4'te 3'ü sularla çevrili dünyamızdaki suyun sadece %1'i içilebilir durumda. Olası su krizinin önüne geçmek ve etkisini azaltmak için belli başlı önlemler alınabilir.
Suyun kullanım alanı ile birlikte stratejik önemi de artmakta. Ancak su her geçen gün azalan, azaldıkça da kıymeti artan bir kaynak. Birleşmiş Milletler raporu Türkiye'nin 2030'dan itibaren su riski altında olacağını gösteriyor. Peki bu kaynak boşa akmadan nasıl daha fazla faydalanabilir ve ileriye dönük suyumuzu nasıl daha etkin bir şekilde koruma altına alabiliriz?
İlk başta Türkiye'de metropol şehirleri fazla büyütmemek gerekir. Yağmur, tatlı su kaynaklarımız yağıp denize aktığı için kaybediyoruz. Büyük depolar oluşturup buralarda yağmur suyunu biriktirip denize akmasını önlememiz gerekir. Biz bir an evvel tabii bütün hepimiz seferber olup bireysel harcamalarımızda da diyelim ki araba yıkanacak gri su kullanımına geçmek lazım. Bu çatıdan akan zemin sularının toplanıp sarnıç sistemine geçmemiz lazım. Halı yıkarken işte bu gibi şeylerde tatlı su kaynaklarını kullanmamak lazım.